Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir One Man Squad bölümüne hoş geldiniz efendim. Çok kalabalık bir ortama giriş yapacağımızı şu andan tahmin ediyorum. Şurası var ya, curcun olacak şimdi, iyi izleyin. Oo, havadalar. Yalnız bana silah lazım. U M P ile falan olmaz bu iş. Vallahi olmuyor arkadaşlar. Thompson. Thompson da olmadı. Tamam oldu. Bir tane daha var. Çok uzak. Ama şansımı denesem de başaramadım arkadaşlar. Olmuyor. Olmayınca yapacak bir şey yok. Zorlamaya gerek yok. M iki yüz kırk dokuz çıktı. Hemen altımda adamlar. Şunları şöyle atalım. Rush'ımızı da atalım efendim. Geldi adam. Ulan uyanık ha. Merhaba Abdo. Bize mi iş koyun Abdo? Yalnız ben U M P'yi niye bıraktım neyse. Önemli değil. Geliyor. Hop deyip vurayım şöyle. Selamünaleyküm. Hiç beklediğim bir şey değildi. Selamun aleyküm. <laughs> Omar ne yapıyorsun kardeşim ya? Biz buradayız. Arkadaşlar pompalı bırakacağım. Haksız rekabetleri sevmem. Atıyorum. Dışarıdan geliyor biri. Geldi. Hocam selamun aleyküm. Yalnız şu arkada bir ayak izi var arkadaşlar. Hayırdır inşallah. Kilim mi çalıyor? Ne yapıyor? Herhalde benim kilim vardı, onu çaldı. Aşağı atladı. Hadi canım. İncecik vuracaktım. Tamam. Ee, hadi hadi. Ahmet Sıraç. Güzel güzel. Denedin denedin. Şansını denedin. D P'ye geçeceğim arkadaşlar. M iki yüz kırk dokuzda uzağa sıkamayız. Bu arada hemen aşağıdan birer like atıp abone olursanız bana ücretsiz destekte bulunmuş olursunuz. Şuradaki arkadaş hala benim aklımın bir ucunda kaldı arkadaşlar. Dışarıdan biri M dörtle sıkıyor. Yalnız her yerde adam var. Bence biz içeri doğru gidelim. Çünkü dışarıya çıktığımızda canlanma kartımız gidiyor buradaki. Biliyorsunuz sarı bir canlanma kartımız var. Bölge özel. Onu kaybetmeye hiç niyetim yok. Siz şu kullandığım mızrağı kullanıyor musunuz bu arada? Allah, ne yapacağız? Sıkıştık. Ah! İşte bu be. Ne oldu paşam? Can basmadan onu vurayım dedim de neyse. Oynayacağız oynayacağız. Mızrağı kullananlar yazsın bu arada. Beğendiniz mi bunu, beğenmediniz mi? Şöyle. Güzel bir bomba geliyor. üç saniye kala rakibinizi bu şekilde bu. Al işte. Ulan bir short videosu çıksın dedik. Adamın yaptığı hareketlere bak. Üste çıkıyor. Allah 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 Allah. Abi büyüksün abi, kusura bakma. Yanlışlıkla elimiz çarptı yani, olabilir böyle şeyler.
Atlayacak. Atladı. Kaç. Kaç. Böyle durumlarda topuk arkadaşlar. Niye? Çünkü canım yok. Şöyle bir toparlanayım, geri gideceğim. Yoksa ben bu adamdan niye kaçayım canım, bu kim? Gel buraya. Kutu arkasında. İşte budur dostum. İki kilo uğruna ölmeyelim. Bekleyip canımızı toplayıp gene oynayacağız. Güzel. Loot'u ver bakayım bana. Arkadaşlar bura bir yere indi adam. Lan üstteymiş. Sen oraya nasıl çıktın? Bunun üstü nerede ki? Ben onu anlamadım. Ay. Aa burada. Allahu Ekber. Ahmet Sıraç gelmiş yine ya. Ahmet Sıraç ne yapıyorsun? İyi, iyi, problem yok. Direkt canımı fulleyeceğim. Hatta dur ya, ağrı basalım. Arkadaşlar güzel başladık. Bu şekilde devam edersek burayı temizleriz diyeceğim. İki kişi kaldı zaten. Ona da şu an ortaya açmakla meşguldür herhalde. Ben şöyle oraya bir molotof atayım. Lan belki tutar ha. İmkansız diye bir şey yok bu hayatta. Bunu her zaman söylemişimdir. Arkadaşlar P doksan garanti verecek. O yüzden şunları bir atalım. Şöyle ne atabiliriz? Şunu da atayım. Ortadaki her şeyi hızlıca toplamak için böyle bir şey yapıyorum. Hadi ver artık. Ver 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 ver. Adam gelecek. Tamam M G. Geliyor. Tamam bu bot arkadaşlar. Botu hemen aradan çektim. Lan dört x'te oynanır mı bu M G? Oynarız. Her şey deneyimdir. Ama ben üç x varken yani ne gerek var değil mi? <laughs> üç x yok sanıyordum. Hemen oynuyorum. Selamünaleyküm. Lan gittiğim yere bak. Koşsam daha hızlı giderdim. Geldim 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 geldim. Selamünaleyküm. Hop. Şuraya bir. Şuraya iki. Biri içeri biri dışarı arkadaşlar. Bu inceyi de herkes anlamaz. Daha kaçtı. Selamun aleyküm Sosa. Sosa hiç beklemiyordun değil mi? Son adammış arkadaşlar. Yine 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 temizledik efendim. Şunu atıyorum. Ejderha kanı var arkadaşlar. Onu da alacağım da. Ulan bir alamadım. Okey. Hadi bakalım. Buradan çıkabiliriz artık. on kille çıkıyoruz. Ha bak bölgeyi temizliyorsun. Canlama kartı yok. Lan. Biri gerçek. Yapma. Aa. Tipe bak tipe tipe. Onu da çalacak ya. Yapma. Şu botu ben çalayım.
Arkadaşlar adam yaklaşıyor, benimkine göz koydu. Ya da o botu mu çalmaya çalışıyordu? Bunlar arkadaş olabilir yani kısacası. Evet arkadaşmış, oh be. Tamam bu bota sıkıyormuş. Ulan kendini ele verdik botu öldüreceğim diye. <laughs> İşte en yararlı takım oyuncusu arkadaşlar. Böyle takım oyuncunuz var mı? Yazın yorumlara. Yani işi gücü bırakıp orada baygın baygın çekiyor. Kurduğu pusuyu unuttu bile yani, öyle söyleyeyim. Birçok arkadaşımız P U B G Mobile'dan U C alıyor. Bunu neden ucuza getirmeyesiniz ki? Sponsorum hesap nokta com nokta tr sizler için indirim yapıyor arkadaşlar. P U B G Mobile'de U C'leri artık daha ucuza alabilirsiniz. Hemen açıklama kısmından benim bağlantımla kaydolarak bana da ücretsiz destek olabilirsiniz. Kaydolmanız bile bana çok büyük destektir arkadaşlar. Dediğim gibi U C'ler de gayet uygun. Gönül rahatlığıyla buradan alışveriş yapabilirsiniz. Botçuk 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 tek atar mı acaba? Ya bak bu mamut da tek atması lazım mesela. Aynı o dinozor vardı ya. Abi beni uğraştırıyor ya. Lan sana mermi sıkmaya şey yapamıyorum. Hop. Öl artık. Bu arada bu çok güçsüz ya. Normal bıçak olsa daha güçlü yani. P U B G Mobile şunun gücünü arttır. Gözünü seveyim bak. Yarın öbür gün birinin eline gelir. Sakat bırakırsınız. Pochinki dolu. Q B'ye de sıktı biri. Evet bir daha sıkıyor. Sık sık sık. Geldim geldim. Lan Q B S niye kullanır bir insan? Kardeşim selamun aleyküm. Bir daha sık bakayım. Bana mesaj vermeye çalışıyor. Lan arabada mı biri? Selamun aleyküm. Vallahi kaçıyor ya. Bildiğin kaçıyor ya. Ben şu arabaya bir bakacağım arkadaşlar. Araba boş. Ulan adam mamuta bindi. Bildiğin kaçıyor bu şu an. Victor. Victor ne yapıyorsun Victor? Adam hasta edecek ya. Arkadaşlar Toros'ta gidiyorum vallahi mamut mamut hiç sarmadı ben şu an. Oo, o neymiş? Abi bu ne abi? Bir dakika. Arkadaşlar inşallah bununla havaya çıkabiliyoruzdur. Lan. Vallahi çıktım. Bu saatten sonra işiniz zor kral. Lan nereden gidiyor bu? Buradan geliyor. Aha. Tamam önümde. Allah cezanı vermesin. Ne yapıyorsun Murphy? Arkadaşlar benim Murphy'yi hemen almam lazım. Tamam Murphy bannet. Allah!
Evet, içeri giriyorum. Dışarıda. Kaçıyor. Aa, mantıklı lan. Buradan gelip arkadaş tutacak. Aa, buradaymış. Aha. Tamam, kökü kazındı. Oo, güzel. P doksan var. Arkadaşlar M dörde geçelim. Valla M G de güzel de şimdi uzağa falan sıkamayacağız M G ile. Ben sıkarım da daha garanti olsun ya, boş verin. Gördüm adamı. Adam mı? Bir dakika. Bir dakika. Sıkma. Sıkma, dur, botlar burada. Botu bir ezim, geleceğim sana. Merhabalar botçuk. Abi ezilmiyor ya. Ben ezince ezilmiyor. Adamlar ezince eziyor. Çalacak. Ee neredesin hani? Sıkıyordun ha? Geliyorum geliyorum dur. Aklını almaya geliyorum paşa. Deyip şimdi ölürsem <laughs> üzülürüm. Arkadaşlar ışığı biraz daha arttırdım kamerada. Allahu Ekber. Oo, ayağıma sıktı herhalde. Ayağıma sıkınca işler değişiyor. Ulan bunlar hiç sıkamadı bana. Keyifli olmadı böyle. Allah. Ya Johnny ya. Aşağıda pusuyormuş ya. Gitti bedava. Anlat, dinliyorum.
Tamam, ne yap?
Ne istiyorsun?
Ne istem? Şimdi sen ekranı açtın ya. <chuckles> Seni izliyordum.
He.
Biraz böyle kötü gibisin. Bu işler böyle tek başına olmaz, ben sana diyeyim.
<laughs> Allah Allah. Bak sen paşama.
Tabii.
Rahat ol. Sen, sen mi yardım edeceksin bana?
E tabii. Baktım ölüyorsun. Ya üç beş kill benim sayemde alırsın artık.
Kardeşim bu işlerle hiç olmaz. Ben sana söyleyeyim. Neyse. Hadi oynayalım. Arkadaşlar bu arada Kick'te yayınlara başlayacağız ekiple beraber. Ekibin içinde Buğra da var. Değil mi Buğra? Haber yok ha, şu an haber oldu.
Evet varmış.
Ha, video falan da çekeriz yayın haricinde. Belki yayın açmayız, video çekeriz. Kanalı manalı ben koyarım sonra. Şu an yok bir kanal. Benim eski kanalı halledebiliriz bu arada. Var mı gelen? Selamünaleyküm. Hiç kimse yok lan. <laughs>
<chuckles> Al işte.
Bu ne kardeş? O havadalar lan. Çok güzel atlatmışım. Vur şunları. <laughs> Abi neyim ben be?
Hayır, vuramadım.
Türkiye neydi o? Paraşüt şampiyonu. Var mı başka havada?
Var var, bir sürü var.
Öyle bir atlatmışım ki yani adamlar atlamayı bile unutmuş. Bence bunlar sonradan düşmeye karar verdi.
Lan nereye gitti bu? Ha, havaya uçuyor. Bura çatıda. Baygın.
Helal. Bir tane şuradaydı.
Sen var mısın bu arada oyunda? Şu an ben seni görmüyorum.
Nasıl yani?
Yok gibi bir şeysin.
Al işte.
Yani bir yerlere sık artık. <laughs>
Ya ben kilise alıyorum bilen yoksa.
Ya kardeşim ne kirisi alacaksın oyna. İki eşat.
Helal. Altta diğeri.
Ya, o senin yayınlara benzemez ha.
<laughs> Alakası yok.
Gel. <laughs> Bu tek de herhalde. Şunu bir vurayım ben. Lootum gelsin. Aşağıda adam var, onu oynayalım. Nereye gitti bu? Ha. Same. Aha D B S var.
Uy. Bastık mı?
Buraya gel gel, aşağıdaki can çekişi.
Atla atla atla.
Acısına son verelim. Gel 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 gel. Lan lan lan. Tam altta. Virajı döndün mü önünde? Aa sağda. Kutu arkası. Şey ne bu?
Aldın onu.
Aa onu deme bana. <laughs> Aldın onu deme ya.
<laughs>
Bak aldın onu diye vuramadım gene. Oğlum bunlar hala pompayla savaşıyor. E bölgede iki var. Bunlar alan dışında mı?
Ha bölge dışında. Aynen aynen bas.
Delirirsin ya gel. Ben modu sevmedim buraya. Ne düşünüyorsun mod hakkında?
Canlanma olsa güzel de. Canlanma yok.
Yok ya, canlanma olmasa bile değil. Abi böyle aksiyon yok ki ya. Bu ne kardeşim? Nerede sıktı o? Bu evden bir yerden sıktı sanki.
Evden mi? Ben bu taraftan duydum ama.
Ağrım kral.
Aynen bak burada. İki kişi.
Senin duyduğun yanlış o, o değil. Bu tarafta da vardı bak, şu pembe evde duydum. Pompalı oradan sıktı.
Aa evet gördüm onu da. Bu evde.
Ha ben bunları vurmaya gidiyorum bura. Bunlar bot mu adam mı?
Sen onları vurursun ben eve gidiyorum. Bilmiyorum.
Lan nasıl lan? Lan bunlar bot mu? Allah çita gidiyor. Çita dur lan. Yalnız bu çita iyiymiş ha. Sevdim. Nerede o adam? Ha evin içinde pusuyor, gördüm.
Ben onu vurdum ya. Var mı hala?
Hayır canım. Var var, uzaktan gördüm ben. Evin içinde bak. Hadi hadi. Canı çok az, oynuyorum.
Oyna oyna. Geliyorum Boğaz abi.
İsteyerek oynamıyorum şu an. Çita beni zorla götürüyor. Lan dur.
<laughs>
Tam üstte. Öldü ya. Ah be kardeşim, orada cam basılır. Cam bastığı yere bak ya. Yani ölmedi bu. Altta o zaman, altta. Lan üstte mi?
Burada burada. O nasıl ölmedi?
Oğlum molotofa nasıl yapar? Evet direkt odaya attım. Allah Allah. Bak sen paşama ya. Hadi gidiyoruz. Nerede araba?
Hadi. Gel burada.
Allah. Dur, çok önemli bir şey kaldı.
Ne oldu?
Bekle. Uzatılmış hızlı çekim var. Devam bin. Sür bakayım bir.
Bilmiyorum.
Sür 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 Poçinki.
Araba alalım mı diyecektim, almışlar bu.
Almışlar almışlar. Bas sen Poçinki. Bakalım Poçinki dolu mu? Bir market yap. Yap bir market, yap bir market.
Hadi ısmarlayayım sana bir market.
Keşke McLaren alsaydık keşke ya.
Alayım ben. Sen parayı al. Hop.
Oy.
üç para attım bak buraya.
Abi işte takım arkadaşın olacak ya.
Aha.
Bura duyuyorum sesleri.
Duydum. Seni çağırıyorlar ha.
Gel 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 gel. Adam nerede adam?
Aa bak sağda biri.
Aa gördüm.
Biri sağda.
Bu bot. Evde var bak, evde iki kişi var.
Aynen. Bomban var mı?
Evde iki ya da üç var. Oğlum aa, aa o ne lan?
Gel bomba attım.
O mu var var. Bu bot.
Sağda sağda. Aynen.
Oğlum bu ne lan? E bir tane de evde var. Bunlar bot takımıymış. Bu gerçek.
Evet evet dikkat et.
Bura gel, buna balyoz da alalım. Gel, sende var mı?
Bende var mı yok, bıçak var.
Aa bıçak tek atar. O zaman bıçak da alalım.
Tamam hadi.
Dur bekle. Bekle, bekle, bekle. O da bıçak çekti.
At. Aha.
Headshot yedi. <laughs> Al işte ya.
<laughs>
Şimdi izleyici diyecek aşağılık kompleksi yapmayın adama diyecek. Arkadaşlar baktık adam bıçak çekti, biz de çektik. Gördünüz bu arada bak orayı sahne tekrarını koyarım.
Zorunda kaldık.
Zorunda kaldık, bıçak zorunda. Neyse Türkçe gitti.
<laughs> Bak ya.
Aa buggy. Buggy. Allah bir tane de var. Bu gitti.
Helal.
Kaçıyor. Adam adamı görünce bastı gitti buraya, göreyim. Ah kardeşim ya.
İsmim bile korkuyor ya, gören değil mi?
Aa gördüm. Sağdaki evde. Geliyor.
Açıkta.
Bu da baygın. Alttan geldi bir tane daha.
Helal.
Selamünaleyküm. Öldüm. Oy ne oluyor?
Helal.
Baktım ölüyor. Baktım ölüyor ya.
E, yanlışlıkla da olsa vuruyor ne.
Olmaz ki. Ah lan. Kardeş burada bir yanlışlık varsa o da sensin. Hadi.
Tamam.
Hadi diz.
Ekip teklifleri. Hadi gidelim.
Arkadaşlar ekibinize adam lazımsa yazın buraya. Gönderiyoruz zaten. Bizde çok iş yapmıyor.
<chuckles>
<laughs> Gel gel.
Geldim geldim arabaya alayım.
Bak şimdi ben sana senaryo yazayım hemen. Sen yazamazsın diye ben yazıyorum senin için.
Hı, yaz. Tamam.
Gel. Şimdi bu adamları vurduk kardeşim. Kaç kişi vurduk biz? Say bakalım eline. Parmağını aç, aç bakayım say.
on iki.
Hayır. Oo. Nereden biliyorsun on iki kill aldı mı?
on iki mi?
He, ben onu sormamıştım ama neyse.
<chuckles>
<laughs> Bu Poçinki de diyorum. Şu şu takım var ya.
iki öyle vurduk. üç oradan olsa yani en az altı yedi vardır herhalde.
Aa, hayır. Anlamadı ya.
Kaç?
En son vurduğumuz takım kaç kişiydi?
Ne anlamadım.
Bak daha nasıl sorayım ben bu soruyu.
üç.
Heh.
üç üç.
Yani ne demek oluyor? Bunların bir kişisi hayatta değil mi?
He.
He işte.
Ama boş ver, Tokyo'ya gidelim ya.
Abi soruyu neresinden anlayacağını şaşırdı ya.
<chuckles>
İlk on iki diyor, sonra diyor altı yedi diyor. üç tane adam vurduk alt tarafı. Vur vurdum onu, vur onu, vur.
Önümüzde.
A F K.
Bunu burada A F K bırakanlar utansın. Selamünaleyküm. Bura bir şey deneyeceğim kardeşim. Ölürsem kaldır beni. Uy, neler yapıyorum.
Araba kaldı.
Harbi kral.
Vallahi. Arabanın içine bineceğim ben.
Aa.
Sen patlat beni şimdi alttan.
Olmuyor kardeşim, olmuyor. Hangi devirde? Abi oyun bir sıfır ya. Ben bu ben bu ekibi öğretemedim arkadaşlar ya.
Olursa. Tamam bak şimdi izle.
Her şeyi öğrettim.
Oldu.
Bunu da yeni öğrettim.
<chuckles>
<laughs> Aa, yeni model.
Bura.
Daha önce yoktu arkadaşlar bu. Bir şey diyeyim mi? Sağlam yapmışlar ha. Uy, bir şey baba baba.
Uy, çok iyi.
Arkada açılıyor. Daha neler olsun be ya.
M dört var.
Haydi gidelim.
Şeye benzemiyor mu bu? Bumblebee.
Ah. Gel gel sen sür.
Dikkat et.
Bumblebee mi? Kardeşim ben Bumblebee Bumblebee anlamam.
He.
Oh.
Allah!
Sür ona, kim o ya artist yapan?
Uy kalabalık.
Görmüyorum ki ha. Canı sıfır bura. La bu bize mi iş koyuyor lan he? Ya rush atmasını bilmiyor daha ya. Yok abi ben bu çocuğu öğretemedim.
Canını fulledi.
Fırlasın canım ne olacak? Tamam. Bak rush böyle atılır. Canı çok az. Tamam öbür odaki çeksin önce. Heh. Kendisini kaldırıyor.
Aha kaldırıyor. Yetişir mi?
Ben bence vursaydın. Oğlum P doksanı var ya. Bu çocuk affetmeyecek şimdi. Direkt oynayacak. Ya bak beni boşa öldürttü ya. Gidip çekecekti ya.
<chuckles>
Delirirsin ya.
Ya sen alırsın sandım da akıllı çıktı rakip.
Kardeşim, direkt oyuncağı belliydi. Ya bak gene oyun bilgisi yok ya. Şunu at.
Uy bak buraya bak buraya bak.
Ne o, dur bakamam şu an. Çok önemli bir loot içerisindeyim. Ya bak benim ejderi yakanlarım aldı ya.
<chuckles> Attım attım.
Şunu da atayım. Sise gerek yok değil mi? Sen zaten bayılmazsın.
İmkanı yok.
Attım sisleri. Sen topla, ben bayılıyorum. <laughs>
Al işte.
Adam kendisi de kaldırdı bak. Gel burada ejderha şey var. Kana. Aa, aşağıda baygın var. Haydi gidelim.
A, beleş kill. Bak burada var ya bir biz yokuz ha.
Harbi mi? Bas ona, bas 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 çok.
Gel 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 gel.
Neden biz de yokuz orada? Dur bakayım.
Aynen öyle.
Aferin lan Buğra. Arkadaşlar bu arada Buğra'nın kanalını açıklama kısmına sabitleyeceğim. Ya da yorumlara sabitlerim. Ya da Buğra direkt yorum yapar. Üstüne tıklarsınız. Oradan Buğra'ya da isterseniz abone olabilirsiniz. Çok sağlam videolar var kardeşim. Arkaya bak sen.
Arka.
Arkaya bak abi. Helal. Olay budur. Bu adamlar manzaranın keyfine bakıyor.
İkisini de mi baydın?
Tabii canım.
Rozhok'ta adam var herhâlde.
Yok ya bunlar manzaraya bakıyordu bence. Ya gidelim. Devam devam, durmak yok. Oo abi duruyor ya.
Hadi gel gel.
Ben yok.
Kaç kill'in oldu? Kaç kill?
Saydın mı? Say bakayım.
Hadi hesap olmadı.
He. He ne oldu? He?
Söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi?
on, on iki nasıl biliyor?
on altı. <chuckles>
Hile. Hile. Direkt bildi. Tek attı. Drop'a git, drop'a.
Arkadaşlar normal mi ya böyle hepsini bilmesi? Ulan muhasebeci misin sen? Her şeyi hesaplamış.
Sen rahat ol.
<laughs> Her şeyi hesaplamış ya. Oo kasıyor. Ver coşkuyu.
Çok fena. Aa, önümüzde araba.
Ver coşkuyu ver. Oğlum direkt kafa atacak bu bize, dal. Dal. P doksan olmaz ki bu iş. Bas bas bas, korktu o şu an. Aklı çıktı onun.
Bayağı korktum. Aa takla.
Canı sıfır ya. Öl artık birader sen.
<chuckles> Bekliyor için.
Nesin? Arabanın içinde saklanıyor aslanım. Bence bunun arkadaşları gelir. Biz sanki böyle bir adam vurmuştuk ha. Bana böyle geldi. Ay tepede.
Aa tepe tepe. Aynen.
Uç direkt uç uç.
Uçar mı buradan?
Ulan uçamadım. Selamünaleyküm. Lan nerede gözükmüyor? Adama bak. Adama bak ya. Aha.
Uy arka geldi.
Bura her yerden adam geldi. Sağ sol. Ön arka. Nerede o çocuk?
Nerede görmedim ki.
Kayada galiba. Şu mu lan? Ha oymuş. Gördün değil mi? Solda da var daha.
Görmedim. Aynen tek değil.
Drop, drop'un olduğu yerde.
O.
Ha. Sık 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 sık.
Çaldı kili.
Vur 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 vur. Var orada, var hala. Bura kaçıyor. Şunu oynasana alttakine.
Atlayayım mı onu?
He bas sür.
Gel.
Bas koçum. Ben de bir yandan can dolayım. Hop. Aa açıktalar. Bura iki kişi. Dümdüz git bak tam.
Aa evet evet gördüm.
Selamünaleyküm. Tamam devam. Bunlar değil daha.
Ay bitti.
Yo yo bu şey, bu başka.
Evet evet.
Önümüzdeki farklı. Kaldırmaya gitmiş olabilir. Aa.
Önümüzde.
Ha bu da gitti.
Uy.
Kardeşim refleks diyorum.
Basayım ona da. Bastım.
Bas bas canaz. Öldü ya. Geçmiş olsun kardeşim. Tamam canı bir.
Uçuyorum.
Hop. Selamünaleyküm. <laughs> Daha çok iyiymiş.
Tertemiz.
Bayıldım ben bu doskada. <laughs>
<chuckles> E, drop da alalım o zaman sana.
Dro Drop'u açalım. Ama bu Groz aldı buradan ya.
Evet daha bak. Aa evet almışlar.
Üstteki. O aldıydı şu. Şu soldakine gitsene direkt. Sol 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 sol. Heh. Tamam.
Al bunu al bunu al bunu.
Drop'u açan buydu. P doksan bıraksam elliye kırk. Ama bunda da az mermi var ya. Devam et bence.
Nereye gideyim?
Aa bak şurada.
Nerede? Aha.
Galiba bot. Öyle olsun.
Uy.
Devam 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 devam. İnşallah sona bot kalmamıştır ya. Az öyle bir hissiyat veriyor. Ha el freni çeksene.
<laughs> O drive-by'dan gidiyor arkada.
Drop nerede? Drive-by güzel bu arada ya, ben beğendim. O drop'u açalım ya.
Ben beğenmedim ya. Çok kastı abi.
Nasıl beğenmedin? Kardeşim sen o zaman One Man Squad oynamıyorsun değil mi?
Oynuyorum da.
P doksan var. Allah!
Ekibi de kötü oluyormuş. Allah.
Aa! Bura!
Mamut geldi.
Mamut geldi bura. Ay sağ yap biraz ha. Hayır sağa bakma sen, sen sağa bakma. Sağa dönünce bak görüyor adam.
Oynayalım.
Sür direkt. Sağlı git, sağlı sağlı. Böyle ölürüz. Öldük. Şuradan uç direkt.
Ölmedik ölmedik, rahat ol.
Uç. Uç direkt acıma. Selamünaleyküm. Nerede bu adam?
E?
Karşıda.
Aynen bunda. Ha sağda da var.
Ha sağdaymış. Yok yok sağdaymış. Şunun arkasında herhalde değil mi?
Aynen aynen. Yapıştır bombanı abi.
Bura vur bunu. Ne yapayım kardeşim?
Helal.
<laughs> Tamam. Şimdi o Mamut'u kovalama vakti. Eğer arabamız varsa. Nerede bizim arabamız?
Aşağı mı düşmüş araba?
Gel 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 burada. Gel Mamut'u kovalayalım. Bak bir mamutun en güzel özelliği nedir?
Nedir? Ölmemesi.
Nerede olduğunu bilmemizdir. Bak sağda gördün mü?
Bak sağda. Aynen.
Kocaman mamut. Bunu da göremiyorsak kardeşim. Nerede olsan gidiyordu ya. Devam ediyor gibi geldi.
Aynen. Ya da tepede mi durdu acaba?
Durmuş olabilir. Durmuş bence.
Ha sağda sağda suda.
Aa suda mı gidiyor?
Aynen sola doğru gidiyor.
Sık lan vurabileceğim bakalım. Bayağı yedi. Bayağı yedi. Bayağı yediler. Hepsi yedi. Ya yok artık. Nasıl?
sekize sıfır mermi kaldı. <laughs>
kırka yetmiş. Bura bunları oynayalım.
E, yakalarız abi bunları.
Yakalar da senin mermi yok. Neyse A K M ile vurursun.
A K mermisi var. Aynen.
Yalnız çok vurdum ha. Sen vurdun mu hiç?
Bir iki tane falan.
Al işte kimlerle oyun oynuyoruz ya.
<laughs>
Aa bitmiş bitmiş. Beş elli altı çekelim mi?
Hepsi Mamut'a gitti.
Yalnız bura bunlar kardeşim muhtemelen geri dönmüştür ya. Hala orada ara, araba almışlar.
Aa önümüzde.
Yo biz aldık lan arabayı.
Aynen kasıyor.
Oradan biz aldık ya.
Alan dışı ki burası.
Bak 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 sık. Sık.
Aa duruyor.
Lan bu ne yapıyor? Ah lan.
<chuckles> Ben de öldü sandım.
Ölmemiş. Devam devam devam. beş el atar, beş el atar gidiyoruz.
Ölüyoruz. Öldük, öldük. Alan kapanınca ölüyoruz. Çabuk.
Yemin et sür.
Evet, herkes öldü.
Lan herkes alan ölüyor.
Benzin bitiyor abi.
Aa! Lan öldük bura.
Net öldük.
Allah kahretmesin. Hayattaki şansımız.
Hayır. Yetişir mi?
Suya girseydin ya direkt. Yetişmez, suya girecektin. Suya gir atla. Ah! Ölüyordum.
Ben atladım. İyi geçtik.
Lan bir kişi kaldı. Şaka gibi oyun ya. Bura son adam nerededir kardeşim?
Önce burada bir yerde ya. Aa evde.
Aa burada. Stop here. Stop here bro.
Ha?
Aha.
Atacağız mı çekiç? Ama biraz hasar vurman lazım.
Peki, ama yok ya. Gari adam oyuna yeni başlamış gibi duruyor.
Ha ben üç tane vurdum. Atalım mı?
Adam oyuna yeni başlamış.
Hayır.
Aa bir dakika. Buz atabiliyoruz. Bak mesela şöyle buz atıyoruz ya.
Deneyelim de. Elinde ne var, P doksan mı? Vektörmüş.
Aha. <laughs> Ah.
Adama cover yap.
Lan vur lan.
<chuckles>
<laughs> Abdurrahman'a bak ya. Abdurrahman ne yapayım? yirmi dört kill bende var. Burada kaç varmış bir bakalım. Evet arkadaşlar bende yirmi dört, burada da yedi kill var. Buğra kardeşime de destek olmayı unutmayalım dediğim gibi. Yorumlar kısmına zaten başa tutturacağım. O yorum yapar. İzleyen herkese çok teşekkürler. Yarın tekrardan on dört sıfırda Diewro YouTube kanalında görüşmek üzere. Bu arada Duo Squad sevdiyseniz bir sonraki bölümde yine Duo Squad çekebiliriz. Yorumlara yazın arkadaşlar. Nasıl buldunuz? One Man Squad mı Duo Squad mı? Hadi bakalım.